Peki devletimiz istese bu sorunu çözebilir mi?
Kesinlikle çözebilir. Kesinlikle çözebilir. Çünkü bakın Babylon 1, 2, 3, Smart 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar Carrefour projesini ayrı tutuyorum. Ondan farklı sorunları var ama o da dahil olmak üzere bunların satılmamış ticari alanları var ve bunların değeri çok yüksek. Yani bunu gerek bir kamu desteğiyle veya özel teşebbüs vasıtasıyla kesinlikle yapılabilir. Herkes tapusunu alır ve bu şirketlerde bu işten kar ederek de çıkabilirler. Bizim tek istemediğimiz şey şu. Bizler buraya birçok insan var. Yani o kadar çok farklı hikaye var ki. Bu hikayeleri dinleseniz oturup belki sabaha kadar konuşuruz burada ama bu insanlar tapularını alsınlar ve herkes mutlu bir şekilde bu işi yapan da para kazansın bu işten. Bu cenaze ortadan kaldırılsın. Tek istediğimiz budur.
Peki Atış Yapı'nın oluşturduğu mağduriyetlerde yerel yöneticilerin de sorumlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Proje bazında evet sorumlulukları var. Kimi projelerde öncesinde yapı izinleri verilmiş, daha sonra bunlar iptal edilmiş ve bunlarla ilgili buradan ev alan, ofis alan, yatırım yapan vatandaşlar bilgilendirilmemiş. Sizin sorumlu olduğunuz bölgenin göbeğinde koca koca billboardlarda ilanlar, her tarafta tanıtımlar, reklamlar, bunu görmemiş olmaları mümkün değil. Demek ki göz yummuşlar diye bakıyorum ben. Bu açıdan sorumlular ama tek sorumlu onlar değil maalesef. Başta Atış Yapı olmak üzere denetleme mekanizması da hiç çalışmamış. Bu toplanan paralar nereye gitmiş? Bir tane kamu birimi veya kamu kurumu gelip arkadaşım siz burada ne yapıyorsunuz dememiş. İş bu noktaya gelmiş. Şimdi biz bu kafası kuma gömülmüş tüm bu kurumların, tüm bu insanların kafasını kumdan çıkartarak artık aksiyon almalarını bekliyoruz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Cumhurbaşkanımıza seslenmek ister misiniz?
Ya irade Cumhurbaşkanımızdan. Yani bu konu eğer ki Recep Tayyip Erdoğan bu konu çözülsün derse bu konu çözülür. Eğer Recep Tayyip Erdoğan bu konuyla ilgilenmezse veya çözülmesini istemezse bu konu çözülmez. Bu kadar basit. Ya öyle olacak ya böyle olacak. Göreceğiz.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurun.
Yabancı yatırımcılar da var burada. Bu Türkiye'nin itibarı için ve yabancı yatırımcıların Bursa'ya bakışı için de çok önemli bir konu.
Evet, doğru.
Yabancı yatırımcılar için de söyleyecek olduğunuz bir şey var mı? Çünkü bir sürü mağdur var ve onlar yurt dışından buraya gelemediler.
Doğrudur. İyi hatırlattınız. Biz şimdi burada mağdurlar belki sayı olarak 500-600 kişi toplanıyoruz burada ama aslında on binlerle ifade ediliyor. Yurt dışında olan Türk vatandaşlarımız da var.
Türkiye'de yaşayan veya yurt dışında yaşayan yabancı yatırımcılar da var. Ve biliyorsunuz Türkiye'de bu çok önemli bir konu. Yani yurt dışından gelen yatırımcılar bizim ekonomimiz için bir can damarı. Eğer ki böyle bir güvensizlik ortamı da oluşursa o zaman bundan sonra yabancı yatırımcı da gelmez. İnsanlar, bizim kendi vatandaşlarımız aman ben topraktan herhangi bir projeye girmeyeyim şeklinde bir güvensizlik de oluşabilir. Yani bu zincirleme bir